Çocuğun dünyasında cinler, periler, cehennem ateşleri, günahlar, sevaplar değil, çizgi filmler, sevimli kurbağalar, oyunlar vardır. Soyutlama yeteneği sıfır olan çocuğu bir büyük yerine koyup ona din yüklemeye kalkarsanız ruhsal dengesini bozmuş olursunuz. Bunu niye bir de zorla yapmaya kalkıyorsunuz? Zorunuz nedir? Benim çocuğuma niye zorla bir din öğretmeye kalkıyorsunuz? Sadece çocuklara değil, büyüklere de devlet bir dini zorla öğretemez. Öğrenmek isteyen gider öğrenir. Çocuklara iyi insan olmayı öğretin. Yere düşeni kaldırmayı, arkadaşlarına iyi davranmayı öğretin. İnsanlara da eğer öğretecekseniz dinler tarihini öğretin. Çocuklar büyüdüğünde onlara da öğretirsiniz. Tabii buna birikiminiz varsa.